Aradan geçen 8-9 ay sonrasında üzülerek ifade ediyoruz ki 14 Mayıs seçimleri için ortaya koyduğumuz mutabakat metni ile ilgili herhangi bir olumlu gelişme olmamıştır. Hatta tam tersine maalesef mutabakat metninde yazanların tersi ortaya konulmuş ve tersine icraatlar yapılmıştır. İşte 2024 yılı bütçesi. Aynen önceki bütçeler gibi bir borç ve faiz bütçesi olarak 2024 bütçesi karşımıza çıkmıştır. Emeklinin, milyonlarca dar gelirlinin şu anda içinde bulunduğu durum, mutabakat metnimize uyulmadığının en önemli göstergeleridir. Ve yine bununla birlikte seçimin hemen arkasından itibaren yağmur gibi yağan zamlar ve vergi artışları. Bunların hiçbirisi bizim 14 Mayıs'taki mutabakat metnimize uyan icraatlar değildir. Bununla beraber diğer çok önemli bir konu da iktidarın Gazze konusunda yetki ve sorumluluğunun gerektirdiği adımları atmamış olmasıdır. Bunu da tarihe bir not düşmek bakımından ve çok önemli bir konu olduğu için özellikle altını çizerek ifade ediyorum. Ne adım atılacak? Ankara'daki İsrail Büyükelçisi'nin kovulması, Tel Aviv'deki Büyükelçimizin geri çağrılması, İsrail'e olan ihracatın tamamen durdurulması, yasaklanması, İsrail'e olan ticaretin tamamen kesilmesi ve İsrail'e istihbarat sağlayan, İsrail'i korumak için bizim topraklarımızda kurulmuş olan Malatya Kürecik radar üssünün kapatılması gibi adımlar maalesef bu geçen süre içerisinde atılmamış ve 30 bin insanımız kadın, çocuk, engelli, yaşlı demeden göz göre göre katledilmiştir.